Bir şirketin kapılarını herkese açıp hisselerini halka arz etmesi tam olarak ne anlama geliyor? Ya da şöyle sorayım, o çok sevdiğiniz markanın, o dev teknoloji şirketinin ufacık bir parçasına sahip olmak ne demek? Hadi gelin bu ilk bakışta karmaşık görünen finansal dünyanın kapısını birlikte aralayalım. Bu yolculukta bize rehberlik edecek 5 ana durağımız, yani yol haritamız var. Önce pay dediğimiz şeyin ne olduğunun temelini atacağız, sonra da farklı pay türlerinin olduğunu göreceğiz. Ardından bir şirketin halka arzla nasıl sahneye çıktığını, bu büyük adımdan sonra hangi kuralların devreye girdiğini öğreneceğiz. Ve en sonunda tüm bunların bir yatırımcı olarak sizin için ne anlama geldiğini konuşacağız. Yani işin özü şu, bir pay, ekranda gördüğünüz bir sayıdan çok daha fazlası. O gerçek bir şirketteki sizin adınıza kayıtlı, kanıtlanabilir bir sahiplik dilimi. Bu sahiplik size ne kazandırıyor? Şirketin geleceğiyle ilgili kararlarda sahip olduğunuz pay oranında söz hakkı tanıyor. Yani aslında o dev şirketin geleceğinde sizin de bir imzanız oluyor. Bir payın ne olduğunu anlamanın en iyi yollarından biri de ne olmadığını bilmektir. Bakın, bir şirkete borç verdiğinizde, yani bir borçlanma aracı aldığınızda alacağınız faiz bellidir, riskiniz daha düşüktür. Ama pay sahibi olduğunuzda işler değişir. Getiriniz garanti değildir çünkü doğrudan şirketin başarısına, karına bağlısınızdır. Risk daha yüksektir evet ama kazanç potansiyeli de öyle. Ve unutmayın, şirket batarsa önce borçlar ödenir, pay sahipleri en sona kalır. Tamam, bir payın ne olduğunu anladık. Ama madalyonun bir de diğer yüzü var. Çünkü bütün paylar aynı değil. Farklı haklara ve özelliklere sahip farklı tatlarda paylar var. Her sahiplik eşit yaratılmamıştır. İlk temel ayrımımız sahipliğin nasıl kaydedildiğiyle ilgili. Nama yazılı pay adeta bir tapu gibi şirketin resmi defterinde sizin adınıza özel olarak tutulur. Ama hamiline yazılı pay daha çok nakit para gibidir. Fiziki senedi kim elinde tutuyorsa sahibi de odur. Bu basit gibi görünen fark payın devredilmesinden tutun da hakların kullanımına kadar her şeyi değiştirir. Ancak bir yatırımcı olarak bizim için asıl önemli olan en can alıcı ayrım genellikle adi ve imtiyazlı paylar arasındadır. İşte bu cümle aradaki o kilit farkı mükemmel bir şekilde özetliyor. İmtiyazlı olmak demek, bazı konularda öncelikli olmak demek. Mesela şirket kar payı yani temettü dağıttığında sıranın önüne geçebilirsiniz. Ya da en kötüsü şirket tasfiye edildiğinde paranızı geri alma konusunda öncelik sizin olabilir. Şirketler farklı amaçlar için de pay çıkarabilirler. Mesela bedelli sermaye artırımı yaptıklarında yatırımcılardan yeni ve taze para toplayarak kasalarını güçlendirirler. Bedelsiz artırımda ise şirketin birikmiş karları veya yedekleri mevcut ortaklara yeni hisseler olarak dağıtılır. Bu hisselerin nominal değerinin üstünde bir fiyattan satılmasına primli, tam nominal değerinden satılmasına ise primsiz ihraç diyoruz.
Peki bir şirket bu paylarını nasıl olur da hepimize, yani halka satmaya karar verir ve bunu nasıl yapar? İşte bu sorunun cevabı tek bir kavramda gizli. Halka arz ya da sıkça duyduğumuz İngilizce kısaltmasıyla IPO.
Bu bir şirketin adeta kabuğunu kırıp kamu sahnesine çıktığı o büyük andır. Herkese gelin, bu şirketin büyüme hikayesine ortak olun diye genel bir çağrı yaptığı ve yatırımcıları sahiplik payı almaya davet ettiği o dönüm noktasıdır.
Tabii bu süreç öyle hadi yapalım demekle olmuyor. Arkasında çok ciddi ve düzenlenmiş bir yol var. Her şey şirketin Sermaye Piyasası Kurulu'na yani SPK'ya resmi bir başvuru yapmasıyla başlıyor. Sonra yatırımcılar için şirketin adeta röntgenini çeken, tüm finansal detayları ve riskleri içeren izahname adında kritik bir belge hazırlanıyor ve onaylatılıyor. Ancak bu onaydan sonra paylar halka satışa sunulabiliyor.
Peki ya halka arzda beklenen ilgi olmazsa, satışlar düşük kalırsa ne olacak? İşte bu noktada genellikle aracı kurumlar, yani bir nevi garantörler devreye giriyor. Halka arzın başarılı olması için bu finansal kuruluşlar satılamayan payları kendileri almayı taahhüt edebilirler. Ama bu garantinin kapsamı halka arzın büyüklüğüne göre değişiyor. Bakın, bu grafikte gerçekten çok ilginç bir detay var. Kurallar halka arzın büyüklüğüne göre nasıl değişiyor çok net görüyoruz. Eğer 600 milyon liranın altında, yani daha küçük bir halka arz yapıyorsanız, aracı kurum tüm payların satılacağını garanti etmek zorunda. Ama milyarları aşan dev bir halka arzdaysanız, piyasanın size zaten güvendiği varsayılıyor ve böyle bir zorunluluk ortadan kalkıyor.
Şirket halka açıldı, hisseler satıldı. Peki her şey bitti mi? Hayır, aslında en önemli kısımlardan biri daha yeni başlıyor. Piyasayı ve taze yatırımcıları korumak için yeni bir dizi kural devreye giriyor. Hadi en önemlilerine bir bakalım.
Bu zaman çizelgesi piyasanın adeta sigortası. Neden mi? Çünkü amaç ilk günden itibaren bir panik havası yaratılmasını, herkesin elindeki hisseleri satarak fiyatı çökertmesini önlemek. Bu yüzden halka arzdan pay alan küçük yatırımcılardan tutun da şirketin büyük ortaklarına ve yöneticilerine kadar farklı gruplara belirli süreler boyunca satış kısıtlamaları getiriliyor. Herkesin bir anda piyasadan çıkması engelleniyor.
Hatta işi daha da sağlam almak için aracı kuruma bir yetki daha veriliyor. Eğer hisse fiyatı halka arz fiyatının altına düşmeye başlarsa aracı kurum piyasaya girip alım yaparak fiyata destek olabilir. Bu ani düşüşleri engellemek için bir nevi tampon görevi görüyor.
Ama dikkat, bu bir can simidi, kalıcı bir destek değil. Fiyat istikrarını sağlamayı amaçlayan bu alımlar yalnızca işlemlerin başladığı ilk 30 gün boyunca yapılabilir. Adeta piyasanın yeni duruma alışması için verilen bir süre gibi düşünün. Sonrasında piyasa kendi dinamiklerine bırakılır.
Tamam, bir sürü teknik konudan, kuraldan bahsettik ama bütün bunlar bizim için, yani piyasayı izleyen, yatırım yapmayı düşünen biri için ne ifade ediyor, bizi nasıl etkiliyor?
Evet, bu çok haklı bir soru. Neden halka arzlar ve sonrası için bu kadar detaylı, bu kadar karmaşık görünen düzenlemeler getirilmiş? Bütün bu kurallar silsilesi yatırımcıyı tam olarak nasıl ve neye karşı koruyor?
Aslında cevap tek bir kelimede gizli. Güven. İzahname sayesinde neye yatırım yaptığınızı bilerek şeffaf bir şekilde karar veriyorsunuz. Satış kısıtlamaları sayesinde şirketin içindekilerin veya büyük ortakların sizden önce davranıp fiyatı düşürmesi engelleniyor. Kısacası tüm bu çerçeve oyun alanını herkes için adil ve dengeli tutmak, piyasayı manipülasyondan korumak için tasarlanmıştır.
İşte bu söz her şeyi özetliyor aslında. Bir hisse senedi, bir kumar kağıdı ya da sadece bir fiyattan ibaret değil. O, arkasında sağlam kurallar olan bir şirketin geleceğine yapılmış gerçek bir ortaklık belgesidir, bir hak talebidir.
O halde bu yolculuğun sonunda size son bir soru. Bir dahaki sefere bir hisse senedi grafiğine baktığınızda orada sadece yukarı aşağı hareket eden bir çizgi mi göreceksiniz, yoksa o çizginin ardındaki gerçek sahiplik payını, o şirketin halka açılana kadar geçtiği zorlu yolu ve piyasadaki yerini adil bir şekilde koruyan o görünmez kurallar ağını mı?